Tasavvufta yol almak edeple olur. Nakşibendi terbiye yolunun büyükleri, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği hem zahiri hem de batıni edeplere sımsıkı sarılmışlardır. Seyr-i sülük esnasındaki sohbet, virt, hatme ve diğer zikirler zahiri edepler içine girer. Kalbin gaflet ve kötülüklerden temizlenmesi, nefsin terbiye edilmesi ve ruhun ilahi huzura yükselecek hale getirilmesi de batıni edepler içine girer. Edep, her şeyi gereğince ve yerince yapmaktır. Bunun yolu da bütün fikir ve fiillerde edep abidesi, peygamberlerin imamı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymaktır. Bütün Allah dostları hak yolunda ne elde etmişseler sünnet edebine uyarak elde etmişlerdir. Büyük Veli Seri Es-Sakati Kuddise Sirruh, edep aklın tercümanıdır demiştir. Demek ki herkes edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar kıymetlidir. Edebine göre yapılmayan şeyler ne kadar çok olursa olsun fayda sağlamaz. İnsan bir işin usulüne göre gitmezse o işte ömrünü verse hayırlı bir sonuç alamaz. Allah'ın yeryüzündeki şahidi ve halifesi olan ariflere hürmet, kalpteki takvadan ileri gelir. Onlara karşı edebi koruyamayan kimsenin tasavvuf yolunda hiçbir nasibi olmaz. Arifler önce usul, sonra vüsul demişlerdir. Yani maksadına ulaşmak isteyen kimse önce o işin usulüne göre yola çıkarsa hedefine varır, yoksa yolda kalır. Büyük alim Abdullah bin Mübarek rahmetullahi aleyh ne güzel söylemiş. Bizler daha çok ilme değil, daha fazla edebe muhtacız. Hak yoluna giren talip için ana sermaye edeptir. Edebi olmayanın Allah yolunda elde edeceği hiçbir şey yoktur. Büyük Arif İmam Gazali rahmetullahi aleyh, tasavvuf yolunun usul ve edeplerini işlediği Ravzatü't Talibin adlı eserinde der ki, kulla Yüce Allah arasındaki işler genelde üç alanda gerçekleşir. Bunlar yardım isteme, gayret ve edeptir. Yardım istemek kuldan, tövbesine yardım etmekse Yüce Allah'tandır. Gayret kuldan, başarıya ulaştırmak Allah'tandır. Edep kuldan, ikram ve ihsanlar Allah'tandır. Kim salihlerin edebiyle edeplenirse o keramete ve ilahi ihsanlara kavuşur. Kim evliyanın edebiyle edeplenirse o ilahi yakınlığa alınır. Kim sıddıkların edebiyle edeplenirse o müşahedeye ulaştırılır. Kim peygamberlerin edebiyle edeplenirse ona ünsiyet yani özel muhabbet ve dostluk nimeti bahşedilir. Kim edepten mahrum olursa bütün bu hayırlardan mahrum kalır.
Kamil mürşitlerin emirlerine uymayan ve edeplerine razı olmayan kimse tek başına Kur'an ve sünnetle gerçek edebi elde edemez. Terbiye yolunun başındaki kimselere gereken edebi koruyamayan kimse nasıl olur da terbiyenin sonuna gelmiş yüksek makam sahibi velilerin makamlarına ulaştığını iddia edebilir? Edep kalpte, sözde ve fiilde olur. Kalbin edebi niyette ihlas ve samimiyettir. Bunların sonucu Allah için sevmek, Allah için vermek, Allah için yermek ve Allah için men etmektir. Bu hal imanın en yüksek zirvesidir ve kamil insan olmanın alametidir. O, Allah Teala'nın sevdiği kullarına bir hediyesidir. Büyükler bu ahlakın ihsan mertebesi olduğunu ve onun vücudunda ancak zati zikir sayesinde yerleşeceğini belirtiyorlar. Zati zikir her yerde, her işte, her halde kalp, ruh, sır ve diğer letaiflerle Allah Teala'yı zikretmekten ibarettir. Gavs-ı Bilvanisi Seyyid Abdülhakim Hüseyni Kuddise Sirruh, zikir ve edep hakkındaki bir sohbetinde şöyle buyurmuştur. Bakınız, bu milletin başına ne geldiyse gafletten geldi. Şahı Hazne gaflet kadar hiçbir kötü hal yoktur derdi. Kimin başına ne geldiyse nefsinin hilelerinden gafil kaldığı için gelmiştir. Bir kişi kendi kuvvetiyle gafleti terk edemiyorsa edebe sarılsın. Şöyle ki, Rabbim her an her yerde beni görüyor diye düşünsün ve o konuda nefsini zorlasın. Açık ve gizli edeplere uymakla insanın kalbi uyanır. Böylece gaflet yok olur. Sözün edebi makama uygun söylenmesidir. Her makam ayrı bir tarz ve tavır ister. Her söz yerinde, zamanında, gereği kadar söylenirse değerli ve geçerlidir. Söz ihtiyaç kadar sarf edilmelidir. Sözde yalan ve yapmacık olmamalıdır. Söz sahibinin sözüyle özü, içiyle dışı aynı olmalıdır. Mürşide ve müminlere karşı samimiyet ancak böyle mümkün olur. Fiilin yani işin edebi makama uygun davranmaktır. Her şahsın, her makamın, her ibadet ve taatin kendine has edebi vardır. Bütün edepler sünnet-i seniyyede öğretilmiştir. Edep, hakka ve halka karşı nasıl davranacağını bilmektir. Kısaca edep, güzel ahlaktır. Bu edepleri tek tek öğrenmeli ve güç nispetinde yapmalıdır. İlim edeple güzel olur. Hak yolcusu ancak edeple yol alır. Zikir edeple fayda verir. İbadet edeple yapılırsa Allah'a yükselir. Tövbe edeple kabul edilir. Bunun için Allah dostları talebelerinden her işte edep ister, edep bekler. Tasavvuf yolunda bütün menzil ve makamlarda insanın önüne tek levha çıkar. Edep yahu. Edep yahu.